Gençler, part 2. Ne güzel. Oliver Kahn. Mertens koydu. Ben Mertens'e mi attım? Ya Endo niye attım? Ben Mertens'e atacaktım. Ve uzatmalar sayın dinleyiciler.
Coming on the field is number 17, Ciro
Endo. Ver kaç dedim. Ver kaç dedim. Roberto itti rakibini.
Substitutions taking place.
Furuşi, Fekir.
Berkant Endo.
Endo. Endo.
Ne yapıyor ama?
Ne güzel şut bu Endo. <laughs>
Direğin
Direğin dibinden. Umut uzaktan sert şut çekince çok kötü gidiyor ya. Sert şut çekmeyeceğim.
Ay
Mükemmel pas verdi yere. Yaptı içeri. Yavrum nasıl? O top benim. Evet. Hadi. Hadi Fekir. Sana çikolata vereceğim hadi.
%100'lük golü kaçırdı golü.
Yok, o %100'lük değil ya.
Yo, %100'lük goldü.
Yok.
%100'lüktü.
O %100'lük değil de %95'likti. Kaleci yakını çünkü. Ama aşkına öyle %100 atabilirdim. Ya Fekir, seni bir daha koyarsam oyuna ben.
Neyse.
<gasps> Tabii. Ver kaç dedim.
Kaçta sen mi olacak? Bu top benim galiba.
Benim benim benim. Sus, sus, sus. Sus, sus, sus. Ya! Orada Van Dijk alır ayağından diye sert vurmadım ya. At Muslera'ya. Fernando Muslera Galatasaray.
İlk
Bence uzat şey penaltılara gider.
Bence de gider.
Bir daha da gol atmam yok. <laughs> Veya senin ikimiz de gol atıp yine beraber olma şansımız bile. Ya Haaland ya. Alexander'a dayanamıyorsun adam. 20 yaşında amına. Sen kaç yaşındasın? 23.
Tamam.
Oh! Hmm. <laughs> O nasıl bir şut? Şut çekseydim belki o korner olabilirdi ha. Endo geri ya. Bir kontratak şansı.
Son anda ayak koydu.
Müthiş müdahale Stones'tan kendine taçı kazandırdı. Stones. Mükemmel pas. Del Piero.
Ya.
Dani Alves müthiş müdahale. Ölmüş adam. Adam 39 yaşında Barcelona'dan çıktı la. Barcelona attı herhalde onu. Ne mi dedim ben? Ama bak orada yemin billah ben gelip böyle atmak istedim ya.
Yardım
Yardım ettim sizi. Ve gençler, bunu editleme şansım var mı acaba?
Ya bir de penaltılarda kötüyüm ya yeneceğim.
<laughs>
Yeneceğim.
Ya çok iyiysen? Hayır!
Oliver.
Oliver! Hayır! Fernando Muslera Galatasaray. Kurtar şunu.
Sola attım. Sakın girme. Aa!
Ya ortaya atacaktım. Sola attım dedim. Sağa şey yaptım ya.
Gitti.
Sola attım.
Ya.
<laughs>
Ortaya attım sandım.
O Diego Maradona.
Diego Armando Maradona. Ha.
Ya 2-1 ya. Yenememe şansım var.
Sağ atladım.
<laughs> Ortaya. Vuruşundan anlamaya çalışacağım. Bura bura bura. Ya.
Hadi beyler, hadi beyler.
Gol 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 gol. Hadi kurtar şunu. Hadi lan, hadi şunu da kurtar.
Hemen şuraya. Ortaya tam. Ha.
Bunu atmam gerekiyor yoksa yenileceğim.
Hadi ben görebiliyorum.
Bu kadar emek verdim.
Hadi. Hadi. İnşallah sola atar. Bunu atmam lazım. Rijkaard. Bak bak görünüyor.
Ya! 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 Ya Muslera ya! Arkadaşlar bir videonun sonuna geliyoruz. Bye.